Vatan, Kelkit'te bir kardeş mezarı, Zonguldak'ta bir maden işçisi, Rize'de çay toplayan bir gelin ve seccadesinde namaz kılan ihtiyar bir annedir.
Vatan, Ceylanpınar'da bir ince ceylan, Edirne'de bir ince minaredir.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda, gördüğün bu tepeler Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Vatan, Antalya'da bir mavi su, Posof'ta bir çorak tarla, Gümüşhane'de bir yemyeşil bahçedir.
Vatan, Sivas yaylasında yıldız bakışlarıyla aydınlanan ıpıssız bir gecedir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir.
Vatan, aydın tebessümüyle Aslıhan ve duru bakışlarıyla Emine'dir.
Vatan, Ayder Yaylası'nın yeşilliğinde, dağların, bulutların gözyaşı bir şelaledir.
Vatan, İzmir yollarında dolu dizgin bir süvari ve yağız atların boynunda zaferle uçuşan köpüklü bir yeledir.
Vatan hudut boylarında dalgalanan güzel bayrağımızda hare haredir.
Düşün ki haşrolan kan, kemik, etin, yaptığı bu tepeler amansız çetin. Bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Vatan, Hakkari'de sıra dağlar ki bölünmez, yürek yüreğe, el eledir.
Vatan Ankara'da, Anıtkabir'de yanıp da sonsuza dek sönmeyecek bir meşaledir.